Merhaba arkadaşlar, ben Bomba Oyunda'dan Burak.
Ben de Berat.
Ve sizlerle şimdi önemli bir duyuru videosundayız. Ya neden çekiyorum videoyu? Çünkü yani çektiğime göre odaya, yani bilgisayarı odaya taşıdık. Şimdi bu gördüğünüz buradaki oyunlar serisi gelecek ama sadece şu Minecraft'ta Paper Please gelmeyecek. Abi nedense şu Minecraft'ı açamıyorum ya. Açamıyorum ya. Açılmıyor abi. Hata veriyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Ekran kartı sürücülerini güncelle diyor. Güncelliyorum, bir şeyler oluyor. Açılmıyor abi. Ama en kısa zamanda şu Paper Please ve Minecraft'ı da açmaya çalışacağım. Neyse şunları bir kenara ayıralım. Heh, evet. Ee, Berat niye konuşmuyorsun? Tamam abi dur. Ha bir de şu, şimdi ben ya bunları bu duyuru videosunda seçeceğim. Bunu muhtemelen bunları da koyarım. Abi beş altı tane yok. Kaç tane olmuş? üç beş tane intro var. Intro ben beş tane intro yaptım. Şimdi Berat'la birlikte bunları seçeceğiz. Berat oğlum biraz konuş ya. Video sessiz kalıyor.
Dinleyeceğiz, sonra beğendiğimizi yani koyacağız.
Koyacağız intro olarak. Şimdi şundan başlayalım. Açıl lan.
Abone olmayı unutmayın.
Evet abi, abone olmak önemli ya. Bir de ona bakın. Ne oldu lan? Çalışıyordu ya. Üf, bozduk mu şimdi? İşte böyle bu. Ee, üçteyiz. Bunu kim koydu buraya? Abi daha demin de söylediğim gibi benim biraz daha aklımda duruyor bu. Ama bilmiyoruz, bakalım. Şimdi beşi gösterdik. altı.
Abi bak ben benim aklımda şu da kaldı ama ya. Neredeydi?
Bunları beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Bu değil abi, bir dakika. Bir de şu ya, şu ikisi. Evet evet. Şu ikisini alıyorum abi. Şu ikisini alıyorum. Şu ikisini de şu taraf tutamadık lan. Şu ikisini de şuraya koyuyorum abi. Ben şunları şöyle düzenleyeyim. Ha, konuş oğlum, konuş söyle. Oğlum konuş söyle. Kim? Ne zaman mal? Ha şey. <laughs> Oğlum konuş konuş sen söyle yani, bana söyletmek zorunda bırakma.
dört abone olduk arkadaşlar. Bir abone daha olursa kaç?
Oğlum dört, dört değil, dört değil. Arkadaşlar üç abone olduk yani bence çok büyük başarılı. Yani çünkü ya çok büyük demeye de lazım değil. Çünkü neden? Abi dört üç abone ne demek? Yani yeni başlamış kanalımız. İşte öyle. Ee, bak arkadaşlar, D C Universe Online bu gelecek. War Thunder bunu ya bilmiyorum ama açılır mı açılmaz mı bilmiyorum. Bunu da gelmeye çalıştıracağız. Ee, Star Conflict işte bu da gelecek. Bunu lan, bunu kim koymuş? Bu değil ya. Üf, koy. <coughs> Sniper Elite Zombie bu da gelecek abi. Bunların hepsi gelecek. Şu dördü. Yani dört serimiz var şu anlık. Ha evet lan, bunu nereden kaçırdım? Bir de Battlefield Bad Com- bir dakika.
A Asfalt sekiz.
Battlefield Bad Company iki gelecek. Evet. Bunun duyurusunu burada yapalım. Ee, bir de diğer oyunları göstereyim size hemen. Ee, evet şuradan. Bakın. Bu çılgın hırsız bilmem nesi. Adam asmaca gelecek. Bunlar Berat'ın çekeceği oyunlar. Ee, Ajan P gelecek. Bu neymiş? Ha, Racer diye bir oyun. Ondan sonra Black World. Benim çekeceğim oyunlar Adera'yı çekeceğim. Hill Climb Racing çekeceğim. Asphalt sekiz Airborne. Ondan sonra Jetpack Joyride, Game Dev Taken. <laughs> Mini Golf Kulüp. Ondan sonra Airport City. İkimizin çekeceği oyunlar e, bu neymiş? Ha. Where is My Water iki. Talking Santa. Fruit Ninja. F iki bin on beş Air Hockey. E, Talking Tom Cat. Breed. Neymiş lan, dur çık. Hadi. Neyse, Braid Cons Constructor. İşte öyle bir şey. Bunları çekeceğiz biz. Yani hepimiz böyle Berat'la ikimiz bu kanalı yürütmeye çalışacağız. Arkadaşlar bir de yani benim mesela diyelim e, bazı yerler var diyelim Battlefield Bad Company ikide. Diyelim açtık oyunu, işte bir işte yarım saat bir yere geçemedik. Bak şu müziği açacağım abi. Hızlandırma müziğiymiş gibi. Açacağız, bunu dinleyeceğiz, tamam mı?
Yani böyle artık <clears throat> hızlandırma videolarıyla yani kanalı yavaş yavaş ya ne diyorum lan? Hızlandırma videoları, yani hızlandırma şarkısıyla, yani ben de bir şarkıyı buldum bir yerden, işte öyle hızlandırma ne diyorum lan? Heh. Yani Berat'la biz de bu kanalı yavaş yavaş ayarını oturtmaya başladık. Eee, işte böyle. Başka. Oğlum sen söyle söyle bana deme. Ne diyorsun? Ee, evet bir sessizlik oldu. Ee, bu videoda başka duyuru ne yapabiliriz? Abi biraz konuş ya. Sessiz kalıyor video. Olmuyor. Konuş konuş. Ee,
Minecraft isterseniz yani o başka zamanlar gelecek. Pepper Press gelmeyebilir.
yani evet. Aynı Berat'ın dediği gibi.
Bilmiyoruz.
Ee, şu videoyu iki dakika bir durduralım hemen. Evet arkadaşlar. <clears throat> Geri döndük. Şimdi evet, bu bizim Bomba Oyunda YouTube sayfamız. Abi ben şu videoyu kaldırırım, neyse onu videodan sonra yaparım. Ya Super Meat Boy gitti abi ya. Ama tekrar bir yerden indirebilirsem bunu da çekmeye başlayacağım tekrardan. Ee, Satranç oynuyorum birinci bölüm. Bunu çekmeyeceğim artık yani. Ne bileyim. yedi, görün-, yedi görüntülenme gelmiş ama gene de çekmeyeceğim. G T A San Andreas gelmiş. Yani bununla da yedi görüntüleme. Ee, ve elli altı görüntülenme, üç aboneyiz. Herkese çok teşekkür ederiz. Ee, başka işte böyle. İşte böyle abi. Ee, arkadaşlar. Şimdi videoyu beğendiyseniz şuradan beğenmeyi unutmayınız. Yani beğenmediyseniz şu tuşa basmayın. Gene de şuna basın. Elinizi kaydırın. Ee, işte abone olmayı da unutmayın. Bu taraflarda bir yerde olması lazım. Yani çünkü ben neyse onu da hemen gösterelim. Tövbe tövbe. Saçma saçma şeyler. Şu YouTube abi. Adamlara bak ya. Çektiği videolara bak.
Tabii ya benim de klavye çalışmıyor. Klavyede bir sorun var. Yani videoyu çekmekte bile zorlanıyorum şu anda. Nerede abi bizim kanalımız? Kim açmış ya? Kim açmış la? Kim açmış la bunu? Evet, buradan abone olmayı unutmayın. Heh, evet şuradaymış. Buradan da abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz elinizi kaydırıp gene beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Berat, söylemek istediğim bir şey var mı hemen şimdilik?
Abone olun. Olmazsanız da elini şöyle e, olmazsanız biraz fare oynatın. Belki abone olursunuz.
Evet. Arkadaşlar e, bildiğiniz gibi benim Facebook hesabım var. Buradan Facebook, Google artı. İşte hepsinden bana ulaşabilirsiniz. Yani Facebook üzerinden pek fazla aktif olmasam da gene de Facebook'la uğraşıyorum biraz. Yani e, siz bilirsiniz. Yani isteyen istesin abi. Yani bu, bu kelimeyi koymaya gerek bile yoktu. Neyse, e, diğerki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.